Devlet, son Osmanlı Devleti de bir İslam devleti değildi. Burada da biz hata yapıyoruz. Sanki Osmanlı Devleti İslam devletiymiş gibi bize tanımlanıyor. Osmanlı Devleti çok uluslu, çok etnik kökenli, çok dini kökenli bir devletti. Son dönemlerinde hukukunu birleştirmeye çalıştı. Son dönemlerinde bölgesel hukuktan devletin hukuku oluşması için uğraştı. Yetmedi gücü buna. Dağıldı. Osmanlı Devleti'ni bir İslam devleti gibi görmek de uygun değil. Bakın, tipik bir İslam devleti göremezsiniz Osmanlı'yı. Osmanlı'da padişahları biz Müslüman olarak görüyoruz. Yöneticileri Müslüman olarak görüyoruz. Bu ayrı bir meseledir. Ama Osmanlı bir dini devlet değildir. Ve siyasal İslam Batı'da tasarlanmış bir sözdür. Batı, Müslüman kimlikli bir kimsenin siyaset arenasında olmasını istemez. Gerçek manada Müslüman kimlikli bir kimseyi. Bizim ülkemiz de istemez. Siz gerçek hakikat manasında bir İslami kimliğe sahipseniz, siz hiçbir yerde nefes alamazsınız. Yapamazsınız. Sistem size inancınızdan taviz verdirir. Siz ben taviz vermeyeceğim derseniz gül yabaniler ayağa kalkar ülkede. Yapamazsınız. Bakın, yapamazsınız. Zaten gerçek manada İslami kimlik daha baştan bir parti bile kuramazsınız. Siz İslami kimliği savunacak bir parti de kuramazsınız.